Kullanıcı psikolojisine göre reklam yönetimi, e, tüketicinin renk, dil, görsel ve e, birçok alanda reaksiyon gösterdiği efektlerin reklam verenler ve ad serverlar tarafından raporlanıp tüketici özelinde hangi e, görsellerin ve renklerin ön planda tutulması gerektiğine dair bir reklam yönetimi. Yani bunun içerisinde senin mobille birlikte etkileşime girdiğin bir satın almada webteki hareketlerinin devamı da olabilir. Veya bir e, akıllı bir gözlükle hangi reklam alanlarıyla etkileşime girdiğin de olabilir. İçerikle birlikte reklamların performansının nasıl arttığını, arttığı da olabilir. Son dönemlerde farkına varıyorsan içeriklerin e, profesyonel dilde ve markalara yönelik artışı söz konusu. Ve verdiğim örnekte de, sunum esnasında verdiğim örnekte de içeriğin tam temasına yönelik bir reklam. O esnada içerikle aynı anda son kullanıcı karşısına çıkıyorsa, ki bu bahar geldiğinin yanında bahara yönelik görsellerin, ürünlerin olduğu bir reklam da olabilir. Bu kullanıcının o anki davranışsal hareketine göre Big Data dediğimiz verifikasyon tool'larının tamamına gidecek noktada satışın daha çok gerçekleşmesini sağlayan bir e, reklam yönetim ara teknoloji tool'u olacak aslında. Ve e, burada bizim en çok e, yararlandığımız nokta ise mevcut reklam alanlarında ve renklerde kullanıcıların hangi reaksiyonlara, e, hangi efektlere karşı reaksiyon gösterdiğidir. Bu anlamda da şu anda Big Data analizcileri e, dünyada son kullanıcının hangi e, ürün özelinde ve hangi dönemlerde, hangi saatlerde en çok e, reaksiyona geçtiğine yönelik araştırmalar yapması. Önümüzdeki seneler son kullanıcının istemediği reklamları görmediği, sadece ilgilendiği reklamların görüntülendiği senelerin e, başlangıcı olacak. Ve bu anlamda da aslında e, psikolojik etkenlere göre reklam gösteriminin gerçekleştiğini görüyor olacaksınız.